Bana bağırsan da, kızsan da şükrediyordum ben. Yanımdaydın ya, iyiydin ya.
Seher. Seher.
Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman özlem gidermeye devam edecekler. Ama Yaman bir yandan da Canan'ın cezasız kalmasını istemeyecek. Yaman Canan'a hesap sormaya devam edecek. Yaman Canan'ı kolay kolay bırakmasın, ona yaşadıkları her şeyin hesabını ağır bir şekilde sorsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman Yılan Canan'a en ağır şekilde hesap soracak. Daha sonra ise Yılan Canan'ı kesinlikle adalete teslim edecek. Ve bundan sonra Yılan Canan'ın hapishanedeki sahnelerini izlemeye devam edeceğiz. Yılan Canan bu süreçte kesinlikle Zuhal hakkında hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü Zuhal'in konakta kalmasını isteyecek. Hatta Zuhal bu dönemde çok korkacak. Yaman'ın her şeyi öğrenmesinden, ama Yaman bir süre daha Zuhal hakkında gerçekleri öğrenemeyecek. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.